Kırıldımın ciciklerini gören sen misin? Kobel! Hanım, ne yapıyorsun? Ne etmişim? Cicikçinin kafasını kurmuşum. Sanki etmişim bir şey. Cicikçi, cicik. Nedir o? Bilmiyor musun? E, tabii bilmezsin. Oldun moruk. Unutmuşsundur sen o işleri. Allah. Yalan. Kim bu hanım? Ya Osman Bey, e, kusura bakmayın büyük mahcubiyet içindeyiz, biz de bilmiyoruz kim bu hanımefendi. Pembe Sultan sen misin? Osman amca? Ver öpeyim. Sen kimsin? Bir kurban aldın, tanımadın mı? Osman da Aydın Ölleri'nden Osman. Oy! Zip, zip Osman! Hey ya zip, zip Osman! var ya zıp, zıp Osman amcanızı bir gitsin. Bunun hesabını çok fena soracağım senden. Tabii. Anan nasildir Osman? Uslu durur mu? Ye. Yeah. Durur pembe sultan, uslu durur. Senin torunlar nasildir? Uslu durur mu? Nenesi sevsin onları. Hepsi de uslu dururlar. Kimin torunları? Senin o kaynanan nasıldır? O da uslu durur mu? dur durur o da uslu durur. E karın nasıldır o da uslu durur mu? Zarife. Ee, e Zarife de uslu durur. Nah durur. Benim pullu gelin bir, senin zili Zarife iki. Çınarım nasıldır? Gelin var mı gelin? Gelin çok da... Ha, bize göre yok. Yetmeye vardır vardır. E, vardır da... Çınarımın da niyeti yok. Niye de? E önce Defne evlensin deyin. Ee, sizin bir de küçük Defne vardı değil mi? Aha Duda. Defne, kız ne kadar büyümüşsün tanımadım. E Çınar Ankara'da göreyelim de. E sen şu kadarcıktın mi? Hala o kadarcık da boyundan büyük işler çeviriyor. Eee <laughs> Doğan büyüyor be Osman amca. Kaç yaşına gidiyorsun? İnşallah 24 oluyorum. İki gün sonra doğum günüm var. Oho, sen gelinlik kız olmuşsun da. Yok, daha değil Osman amca. Ne olacak bu gençlerin hali böyle Miriam, he? Seninkilerde de tık yok. Hiç sorma Osman Bey, hiç sorma. Deniz, Yalın, ne olur böyle çocukları? he? Evlenin daha bak, evlenin daha böyle aslan parçası uçaklar yap. Ha, uçak, ha? Yok. Yok yok iyi böyle. Ha böyle iyi dur. Cicik gözle Jason. <laughs> Şuna bak ya. Hem beni dikiyor buraya babaannemi şirkete sokma diye hem de telefonunu meşgule oluyor. Babaanne nerede kaldı ya? Kim bilir nerede? Ya nedir benim bu sülaleden çektiğim? Hey! Ne alıyorsun plakamı ya? Ne alıyorsun? Söyle o patronuna. Alır o plakayı onun kafasını ederim tamam mı? Hadi bas şimdi yürü git. De bakayım Bağ Osman? Senin ne işin var bu cicikçülerle? Ee, memleket için çok hayırlı şeyler yapmışlar Pembe Sultan. Kim? Bunlar. Ee. Ne yapmışlar? Ha şu haritayı göreyim Ha göreyim. Yanayı söneyi. He. İşte o yanıp sönenler memlekette kim hasta kim değil vatandaşlarımız. İyi midir sağ mıdır onu göstereyim. Hepsini mi? E ee, ya köyden kente hepsini. E bak bakayım bizim köye. Sabirenin cemal nasıldur? Öksürüydi garip. Sabirenin cemal? Ula da Sabirenin cemali bilmeysin. Hastalığını nasıl bileceksin? Adam else haberin olmaz. İyi, <laughs> ee, ver bakalım sizi ismi. Oo Çınar'ım. Sen de buradaydın. Osman amca. Ya kusura bakma babaannem. Hallettik biz onu da hallettik. Yemeğe götürelim pembe sultan. Sen de gel de eski günleri yed de ederiz ha. Gel. Şimdi politik gereği gidiyorum. Ha bu iş buraya bitmedi. Sanırım çok geç kalmışım. Geç bakalım Geç babaanne geç. Sen de geç Çınar Hanım geç. Olur mu Osman amca ben arkadan arabayla geç. Geçelim de. Geç. İyi günler. Defne kızım. Sadece mutlu yıllar dilerim. Ha? Evet doğum günüm. Çok sağ ol Osman amca. O cücük mevzunu duymazdan geldim ama bilerek konuşacağız yavrum. Haydi. Benim de işim vardı. Çok işim var. Öf, acayip bir işim var. O yüzden ben gideyim. Hürmetler Bey amcacığım saygı... Sağ Etme, Ne oluyor oğlum? Nedir bu cidik mevzu? Sonra dedem, sonra. Retne, kaçma. Deniz. Ne oluyor oğlum burada? O kadın toplantıyı niye bastı? Hey! Hey! Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hem takip ediyorsun. Az önce takip ediyordun. Ne no. Ya ya hem takip ediyor, hem kovalıyor. <laughs> Bekleyin kaçma gel buraya. Ya hiç patron elemanını kovalar mı? Ayıp ayıp, tacize girer bu be. Taciz senin babaannendir. Ne anlattın kadına, çabuk söyle. <laughs> Ay ben senin... Neler oluyor burada? bir şey olduğu yok dede ya. Kes! Biriniz bir kızın peşinden koşar, öbürünüz başka bir kızın peşinden koşar. Kadının biri cicik diye toplantı basar. Neler dönüyor bu şirkette? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.